Merhabalar. Yattığın Yerden Edebiyat Parçala Dostum adlı video kanalımızda bu seferki videoda sizler için yine bir kitabı tanıtmak istiyorum. Kitabın adı Yeni Başlayanlar İçin Jung, Maggie Hyde ve Michael McGuinness tarafından hazırlanmış bir kitap. Maggie Hyde bir astrolog, aynı zamanda Jung'un kurmuş olduğu analitik psikoloji ekolü hakkında eğitim almış ve Jung hareketi içerisinde, Jungian Movement denilen hareketin içerisinde bir şekilde dahil olmuş bir kişi. Michael McGuinness ise bir ressam. Kitap Carl Gustav Jung'un hayatını ve psikoloji alanında ortaya koymuş olduğu kuram ve düşüncelerini anlatan illüstratif bir kitap. Yani kitabın anlattığı olayları, kitabın anlattığı konuları resimlerle süsleyerek, yani olayları resimleyerek anlatan bir çalışma. Tabii bir astrologdan, yani Maggie Hyde'dan psikoloji tarihinde iz bırakmış, her ne kadar görüşleri tartışmalı olsa da bilim insanı kimliği tartışmasız olan, yani bilim insanı kimliği tartışmalı olmayan bir kişinin, Carl Gustav Jung'un görüşlerini öğrenmeye çalışmak ne kadar sağlıklı bir yoldur şeklinde aklınıza bir soru işareti gelebilir. Fakat ben bu kitabı değişik zamanlarda iki kere okumuş biri olarak sizi temin edebilirim ki kitap sadece Jung'un görüşlerini kısaca özetleyerek şematize eden bir çalışma. Yani bir şeyleri ispat etmek, bir şeylere okuyanı ikna etmek amaçlı bir eser değil. Jung etrafında dönen, normalde okuması, anlaması uzun zaman ve emek alacak olan külliyatın adeta kristalize edilerek tanıtmaya, yani o külliyatı özetleyerek, bazen şemalar ve diyagramlar kullanarak derli toplu bir şekilde tanıtma çabasında olan bir kitaptan ibaret. Üstelik çizgi roman tadında aktığını ve 3-4 saatte okunabileceğini de söyleyebilirim. Yani soyut konuları okuyarak anlamakta zorlanan kişiler için oldukça ideal bir kitap. Biliyorsunuz tabii Jung'un bahsettiği konuların çoğu böyle elle tutulur, gözle görülür olgular değil. Yani psikolojik olgularının geneli zaten böyle ama bu şekilde çizgi roman tarzı böyle skeçlerle süslenmiş, aynı zamanda şemalarla, diyagramlarla anlatılan konuyu ve bağlantıları özetleyerek göstermeye çalışan bir kitabın ben Jung'un psikoanalitik ekolü hakkında sıfırdan başlayacak, yani bu konuyu araştırmak için sıfırdan başlayacak kişiler için bu tarz bir kitabın güzel bir adım olduğu düşüncesindeyim. Jung'un pek çok görüşlerinin bilimsel metodolojinin içerisinde çalışılabilecek şeyler olmadığı kesin. Dolayısıyla birkaç tanesi hariç günümüzde psikoloji bilimi dünyasında ilgi gören, kabul gören kuram ve görüşleri de yok aslında Jung'un. Yani Bu görüşler artık günümüz psikoloji bilimi açısından sözde bilim kabul edilebilecek görüşler. Ancak mitoloji, dinler, sanat, sanat tarihi artı dinlerin kurmuş olduğu, yani şimdi dinler deyince suçlar ve cezalar antolojisinden oluşmuyor. Dinler pek çok şeyi anlatıyor. Ahiret hayatından tutun veya yaratılışa kadar, yani pek çok aslında mitolojiye benzeyen öyküler anlatıyor. Dolayısıyla yani bu tarz konulara ilgi duyan, bunların insan psikolojisi üzerindeki etkilerine ilgi duyan, yani bağlantılarına ilgi duyan kişiler için bu kitap iyi bir başlangıç noktası diyebilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.